Trendyol Süper Lig'in 18. deplasmanda karşı karşıya geldiği Alanyaspor'u 3-2 mağlup eden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'nin geleceği, kötü bir ilk yarı oynadıklarını belirten Tedesco, önemli olan maçları kazanmak. Bugünkü maç çok zor bir maçtı, çok zor. Alanya'ya karşı oynamak zor, iyi bir takım, iyi teknik direktör ve iyi çalıştırılmış bir takım. İnanılmaz, baskı yapması çok zor bir takım. 3 ila 4-3'te gözü kapalı oynuyorlar. Bizler için kötü bir ilk yarıydı. Bazı şeyleri değiştirdik ve daha iyi oynadık." ifadelerini kullandı. Yiğit Efe'nin performansıyla ilgili konuşan İtalyan teknik adam şu sözlerle cümlelerini noktaladı. "Biz ilk yarıda baskı yapamadık, ikinci yarıda önde baskı yaptık. Yiğit Efe'nin oyuna girmesi, dikine savunma yapma anlamında yardımcı oldu. Yiğit Efe'ye sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Yiğit Efe, Fenerbahçe'nin geleceği."